Bunun yanında 14.516 kilometrede yüksek standartlı tek yolu ülkemize kazandırdık. Otoyol uzunluğumuzu 1714 kilometreden 3532 kilometreye yükselttik. Tüm bu yollar üzerinde toplam uzunluğunu 50 kilometreden 639 kilometreye çıkardığımız tüneller, 311 kilometreden 720 kilometreye çıkardığımız köprüler ve viyadükler inşa ettik. Yaptığımız tüm bu eserlerle ülkemizde ne aşılmaz dağlar, ne geçilmez vadiler, ne geçit vermez ırmaklar bıraktık. Yıllardır yatırım yapılmayan 12.800 kilometrelik demir yolu ağımızı neredeyse tamamını sıfırdan yapılmışçasına yeniledik. Havalimanlarımızın sayısını 56'ya çıkartarak ülkemizin her köşesini bu hizmete kavuşturduk. Ülkemizin çeşitli kıyılarında inşa ettiğimiz, genişlettiğimiz dev limanlarla dış ticaretimiz için bu imkanı da hazır hale getirdik. Aynı şekilde eğitimden sağlığa, enerjiden haberleşmeye, diğer tüm alanlarda da benzer yatırımlarla ülkemizin çehresini değiştirdik. Peki bunca yatırımı sırf gösteriş olsun, sırf skor olsun diye mi yaptık? Hayır. Bu yatırımları asıl büyük atılımımızın altyapısı olarak planladık ve hayata geçirdik. Hamdolsun bugün Türkiye gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler arasında hem en kapsamlı, hem en yeni, hem de en modern kalkınma altyapısına sahip devlet olarak öne çıkmaktadır. Küresel yönetim ve ekonomi sisteminin köklerinden sarsıldığı yeni bir düzenin doğuşunun sancılarının çekildiği bir dönemde Türkiye bu altyapısıyla hedeflerine doğru kararlılıkla ilerlemektedir. Hedefimiz ülkemizi dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biri haline getirerek küresel yönetim sisteminde daha etkin söz sahibi kılmaktır. Savunma sanayi başta olmak üzere orta ve yüksek teknolojiye dayalı alanlarda ülkemizi hızla geliştirme çabamızın gerisindeki en önemli saik de budur. Eğitimde yaptığımız yatırımların meyvesini sanayiden turizme her alanda sahip olduğumuz nitelikli insan gücü avantajıyla alıyoruz. Sağlıkta yaptığımız yatırımların anlamını ve önemini salgın döneminde hep birlikte yaşayarak gördük.
Ulaşımda yaptığımız yatırımların değerini de üretimimizin ve ihracatımızın hızla arttığı şu dönemde yollarda mal taşıyan kamyonlara ve tırlara bakarak ülkenin her köşesine hızla ve güvenle ulaşan otomobilleri takip ederek görebiliriz. Enerjide yaptığımız yatırımların ne derece kritik öneme sahip olduğunu gelişmiş ülkelerin ciddi bir enerji krizi tehdidiyle yüzleştiği şu günlerde daha iyi değerlendirebiliriz. Tarımda ve gıda sektöründe yaptığımız tüm bu yatırımların ehemmiyetini gıda krizi endişesiyle boğuşan ülkelere bakarak kavrayabiliriz. Benzer örnekleri her alana teşmil etmek mümkündür. İnşallah ekonomideki hedeflerimize ulaşarak geçtiğimiz 19 yılda 3,5 trilyon dolar harcayarak kurduğumuz bu altyapının hakkını vereceğiz. Ülkemizi 2023 hedeflerine ulaştırmakla kalmayacak, yeni nesillere emanet edeceğimiz 2053 vizyonunun temellerini de güçlü bir şekilde atacağız. İşte bunun için burada sadece bir tünel açmıyoruz. Burada aynı zamanda Türkiye'nin aydınlık geleceğine uzanan kutlu yürüyüşün yeni bir adımını atıyoruz. Milletimizin her bir ferdini bu kutlu yürüyüşte yer almaya davet ediyorum. Girişimci daha çok yatırım yaparak, sanayicimiz daha çok üreterek, işçimiz daha çok çalışarak, esnafımız daha güzel hizmet vererek, nakliyecimiz daha çok sefer yaparak, ihracatçımız daha çok mal satarak, memurumuz daha iyi hizmet sunarak, velhasıl her birimiz işimizi daha iyi yaparak bu mücadeledeki yerimizi almalıyız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu duygularla bir kez daha açılışını yaptığımız Pirinkayalar Tüneli'nin ülkemize, bölgemize ve şehirlerimize hayırlı olmasını diliyor. Emeği geçenleri tekrar tebrik ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanım, Erzurumlu Artvinli kardeşlerimizin selamlarını, saygılarını size sunuyoruz.
Şöyle bir zoomlama yapalım. Çevreyi bir görelim. Şöyle bir zoomlama yapalım. Çevreyi bir görelim.
Adil Bey, çevrenin ağaçlandırma ve peyzaj noktasında biraz daha güzelleştirmesini özellikle rica ediyorum. Biraz daha güzelleştirmesini özellikle rica ediyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Sayın Cumhurbaşkanım.
Tamam. Evet, şimdi kordela sizde. Makaslar sizde.
Anlaşıldı Sayın Cumhurbaşkanım.
Ben de buradan Ankara'dan Bakanımız Adil Bey'i, Erzurum Valisi Okay Bey'i, Artvin Valisi Yılmaz Bey'i, Profesör Doktor Recep Akdağ Bey'i, Selami Altınok Bey'i, Zehra Taşkesenlioğlu Hanımefendi'yi, Profesör Doktor Kamil Aydın Bey'i, Ertunç Erkan Balta Bey'i, Mehmet Sekmen Bey'i, Mehmet Emin Öz, Naim Kabataş, Abdülkadir Uraloğlu ve Alparslan Eşlik Beyleri hoş geldiniz diyorum. Tekrar tebrik ediyorum. Evet, kordela sizde, makaslar da bugünün anısına sizlerde kalacaktır. Hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.